Herkese merhaba. Dinamik konu anlatımı yapıyoruz. Konumuz Newton kanunları. Evet, biz bu dersimizde problemleri çözerken Newton kanunlarını kullanacağız. Newton prensiplerine göre problem çözeceğiz. Yani Newtonian mekanik göreceğiz. Newton kanunları üç tane kanundur, üç tane prensiptir. Birincisi eylemsizlik prensibi, ikincisi Newton'un ikinci kanunu, üçüncüsü de etkileşim prensibidir. Bu kanunlar dinamik problemlerin çözümünde cisimlerin hareketlerini incelerken kullanılan kanunlar olduklarından dolayı literatürde çoğunlukla Newton'un hareket kanunları diye adlandırılır. Fakat bu kanunlardan iki tanesi statik problemlerinin çözümünde de kullanıldığı için ben sadece Newton kanunları diye adlandırmayı uygun gördüm. Mesela eylemsizlik prensibi ve etkileşim prensibi, birinci kanun ve üçüncü kanun statik problemlerinin çözümünde sıkça kullanılan kanunlardır. Eylemsizlik prensibi bize ne diyor? Bir maddesel nokta üzerine herhangi bir dengelenmemiş kuvvet etki etmiyorsa hareketsiz kalır veya düzgün doğrusal hareket yapar. Bir cisme eğer hiç kuvvet etki etmiyorsa veyahut da etki eden kuvvetlerin bileşkesi sıfırsa o zaman o cisim duruyorsa durmaya devam eder, hareket ediyorsa düzgün doğrusal hareket yapar. Bir cisme hiç kuvvet etki etmemesi dünya civarında mümkün değil zaten. O halde bileşkenin sıfır olması lazım. Bileşke sıfır olduğu zaman cisim hareketsiz kalır veya düzgün doğrusal hareket yapar. Bu prensip statikte çok kullandığımız bir prensip. Denge problemlerini çözerken kullandığımız bir prensip. Bir cisim eğer sabit bir hızla hareket ediyorsa yine de onu statik olarak inceliyoruz. Her ne kadar hareket ediyor olsa da statik prensipleriyle inceliyoruz. Newton'un ikinci kanunu, bir maddesel noktanın ivmesi ona etki eden bileşke kuvvetle doğru orantılıdır ve aynı yöndedir. Bunlar vektörel büyüklükler. Dolayısıyla yönleri de aynıdır. Kütlesiyle de ters orantılıdır. İvme cismin kütlesiyle ters orantılıdır. Ne kadar büyük kütle varsa ivme o kadar küçüktür. Aynı kuvvet söz konusu olduğu zaman. Evet, Newton'un ikinci kanununu formülize edersek toplam F eşittir M A şeklinde ifade edebiliriz. Sol tarafta kuvvetlerin toplamı, ne kadar kuvvet etki ediyorsa onların bileşkesi, sağ tarafta da kütle ile ivme vektörünün çarpımı.
Bu vektörel denklem bize şunu söylüyor. Bu vektörlerin yönleri ve şiddetleri aynıdır, eşittir. Eğer bu eşitlik varsa o zaman bileşkenin yönüyle ivmenin yönü aynıdır. Bileşkenin şiddetiyle ivmenin şiddetinin kütleyle çarpımı birbirine eşittir. Üçüncü prensip etkileşim prensibi. Birbirine kuvvet uygulayan iki cisim arasındaki etkileşim kuvvetleri, bunlar iki tane kuvvet. Bunlara etkileşim kuvvet ikilisi de diyeceğiz. Eşit şiddette, zıt yönde ve aynı tesir çizgisindedir. Bu prensip statikte çok kullandığımız bir prensip. Elimize iki tane cisim alalım. A ve B gibi herhangi iki cisim. Bunlar birbirine temas ederek kuvvet uyguluyor olsun. Bunların birbirine uyguladığı kuvvetlere etkileşim kuvvet ikilisi deriz. Bunlar birbirine eşit şiddettedir, zıt yöndedir ve aynı çizgi üzerindedir. Newton'un üçüncü kanunu, birbirine kuvvet uygulayan iki cisim arasındaki etkileşim kuvvet ikilisinden bahsederken, her kuvvetin kuvveti uygulayan diğer cisim üzerinde bir karşılığının olduğunu kasteder. Şimdi elimize bir örnek alalım. M kütleli bir blok yatay düzlem üzerinde dengede duruyor. Bu cisimle yer arasında ortaya çıkan kuvvetleri göz önüne alalım. Cismi yerden hayali olarak ayıralım. Görürüz ki burada iki tane kuvvet var. Eşit şiddette, zıt yönde ve aynı çizgi üzerinde. Bu kuvvetler etkileşim kuvvet ikilisidir. Ve görüyoruz ki farklı cisimlere etki eden kuvvetlerdir. Burada iki tane cisim var. Birisi blok, birisi de yer. Ama bloğu tek başına göz önüne alırsak, bloğa etki eden iki tane kuvvet var. Birisi ağırlık kuvveti, biri yerin tepkisi. Bu kuvvetler etkileşim kuvvet ikilisi oluşturmazlar. Bunlar etkileşim kuvvet ikilisi değildir. Çünkü aynı cisme etki ediyorlar. Bu kuvvetlerin aynı cisme etki eden kuvvetler olduğunu da görüyoruz. Aynı cisme etki eden kuvvetler etkileşim kuvvet ikilisi olmazlar. Etkileşim deyince zaten kelime iki tane cisimden bahsettiğimizi hatırlatıyor. Etkileşim olabilmesi için iki tane cisim olması lazım. Newton'un çekim kanunu. Uzaydaki cisimler birbirlerine çekim kuvveti uygularlar. Herhangi iki cisim arasındaki çekim kuvvetinin şiddeti aşağıdaki bağıntılarla bulunur. F eşittir K çarpı M bir çarpı M iki bölü R kare.
Buradaki büyüklüklerin ne olduğunu açıklayalım. Buradaki K evrensel çekim sabiti, değeri yan tarafta verilmiştir. F, iki maddesel noktanın birbirine karşılıklı olarak uyguladığı çekim kuvveti. M bir, M iki de cisimlerin kütleleri. Kütlenin ne olduğunu tekrar hatırlayalım. Bir cismin sahip olduğu madde miktarına kütle denir. R de küçük r, cisimlerin kütle merkezleri arasındaki uzaklık. Çekim kuvvetinin kütlelerle doğru orantılı, aralarındaki uzaklığın karesiyle de ters orantılı olduğunu görüyoruz. Ağırlık kuvveti. Dünyanın herhangi bir cisme uyguladığı çekim kuvvetine ağırlık kuvveti denir. Dünyanın dünya civarındaki cisimlere uyguladığı çekim kuvvetine ağırlık kuvveti denir. Ağırlık kuvvetini çekim kuvvetini hesapladığımız formülden hesaplayabiliriz, hesaplarız. Burada M bir dünyanın kütlesi, M iki de dünya civarındaki diğer cismin kütlesi. R de iki cismin kütle merkezleri arasındaki uzaklık. Bu R büyüklüğünü dünyanın yarıçapı alıyoruz genellikle. Çünkü dünyanın yarıçapına nazaran, dünyanın büyüklüğüne nazaran göz önüne aldığımız diğer cismin boyutları ihmal edilebilecek kadardır. Dolayısıyla bu R'yi dünyanın yarıçapı alırız genellikle. Şimdi ağırlık kuvvetini hesaplarken her zaman bu bağıntıdan hesaplamayız. Çünkü burada K sabittir, M bir dünyanın kütlesi sabittir, R dünyanın yarıçapı sabit kabul edilebilir. Mesela Türkiye için her yerde aynı kabul edilebilir. Bu değerleri bir defa yerine yazarız, çarpar böleriz. Oradan bir katsayı elde ederiz. Ona da yerçekimi katsayısı diyoruz. Küçük g ile gösteriyoruz. O katsayıyla ağırlığını bulacağımız kütleyi çarpar buluruz. Ağırlık kuvvetini de özel bir sembolle W, büyük W harfiyle gösteriyoruz ve bu şekilde hesaplıyoruz. Bu G katsayısını hesaplayınca dokuz nokta seksen bir metre bölü saniye kare olduğunu görüyoruz. Problem çözerken G'yi direkt olarak kullanıyoruz. dokuz nokta seksen bir metre bölü saniye kare. Mühendislik problemlerinin çözümünde G için bu değeri almak yeterli oluyor. G'yi on almıyoruz. Hesap makinesiyle hesap yaparken, bilgisayarla hesap yaparken G'yi on almak doğru değil. G'yi ne zaman on alabiliriz? Kafadan hesap yaparken, mesela test sınavlarında veyahut da yaklaşık bir kabaca kafadan bir hesap yapıp yaklaşık bir fikir edinmek için G'yi on alabiliriz. Aksi takdirde sınavlarda, hesap makinesi kullanabileceğimiz sınavlarda G'yi on almamalıyız.
Evet, W eşittir G çarpı M. Katsayıyla M'yi çarpıyoruz. Fakat biz bu denklemi, bu bağıntıyı bu şekilde değil de daha çok W eşittir M G, M G olarak kullanıyoruz. G ile M'yi yer değiştiriyoruz. Bir şey değişmez. Newton'un ikinci kanununa benzetmiş oluyoruz. F eşittir M A'ya benzetmiş oluyoruz. Şimdi şunu da vurgulamadan geçmeyelim. Çünkü bu konuda hata yapıldığını görüyorum. Ağırlık kuvveti daima düşeydir ve aşağıya doğru yönelmiştir. Bunu söyleyince hiç kimse itiraz etmez. Zaten biliyoruz diye düşünürler. Fakat ne yazık ki sınavlarda problem çözerken ağırlık kuvvetini eğik düzleme dik alanları görüyoruz. Ondan dolayı hatırlatmak istedim. Ağırlık kuvveti daima düşeydir ve aşağıya doğru yönelmiştir. Şimdi ağırlık kuvvetinin etkisiyle sadece ağırlık kuvveti var, başka kuvvet yok. Düşey olarak hareket eden bir cisim göz önüne alalım. Serbest düşme yapıyor. Bu cisme etki eden kuvvet yerçekimi kuvvetidir. İvme de bu kuvvetin oluşturduğu yerçekimi ivmesidir. Newton'un ikinci kanununda bu değerleri yerine yazarsak, kuvvet olarak W'yi, o da eşittir M G yazarsak, karşı taraf M A, M G eşittir M A sonucunu buluruz. M'ler sadeleşir, A eşittir G sonucunu elde ederiz. Yani yerçekimi ivmesi yerçekimi katsayısına eşittir. Bundan dolayı G'ye bazı kaynaklarda yerçekimi ivmesi de denmektedir. Çoğunlukla böyle yerçekimi ivmesi dendiğini görüyoruz. Ama tabii G'nin yerçekimi katsayısı olduğunu unutmamalıyız. G'nin her ne kadar birimi metre bölü saniye kare olsa da bu bir katsayıdır, ivme değildir. Birimler. Bu derste S I birimlerini kullanacağız. Yani uluslararası birim standartlarının birimlerini kullanacağız. Burada bazı temel büyüklükler var, temel birimler var. Kütle, uzunluk ve zaman temel birimlerdir bu birim sisteminde. Evet, kütlenin birimi kilogram, simgesi de küçük K G. Birimlerin simgesinde büyük harf küçük harf ayrımı yapmak zorundayız, yaparız. Buna dikkat edelim. Kilogramı küçük K G ile gösteriyoruz. Büyük K G ile göstermek standarda aykırıdır. Uzunluk metre, simgesi küçük m. Zaman saniye, simgesi küçük s. Mesela burada da S N de, demeyeceğiz. Saniyenin simgesi S N değil, sadece S'dir. Kuvvetin birimi de Newton, büyük N harfiyle gösterilir. Onu da buraya almışız. Daha başka birimler de var. Tabii bu derste karşımıza çıkacak. Mesela hızın birimi, ivmenin birimi, moment birimi, açısal hız, iş, enerji, impuls, momentum. Yeri geldiği zaman onların birimlerini de söyleyeceğiz. Buraya yazmaya gerek görmüyorum.
Şimdi de birimlerin alt katları ve üst katlarından bahsedelim. Bu değerleri ne için kullanıyoruz? Eldeki sayıların basamak sayılarını düzenlemek amacıyla kullanıyoruz. Mesela basamak sayısı çok fazlaysa onu beşe yaklaşık aşağı yukarı beş civarına, beş altı basamağa düşürmek için kullanıyoruz. İdeal olanı dörttür, üçtür. Virgülden sonraki basamakları da çoksa onu da azaltmak için kullanıyoruz. Mesela miliyi virgülden sonraki basamakları azaltmak için kullanıyoruz, kullanırız. Hoşça kalın.